Siyasete bulaşmadan sadece dini bilgileriyle müdahale eden ama doğru söyleyen.
Sivas'ta da bir ağır ceza reisi var. Camideymiş. Ben böyle konuya başlayınca diyor ki beni bir ter bastı.
Döndüm, İmam Hatiplerin orta kısmı kapandı. Tayinim Sivas Kongre Lisesi'ne din dersi öğretmeni olarak çıktı. Okula geldim. O zaman Nisan ayı. Başladık derslere. Zaten ondan sonra imtihanlar başladı. Okulumuz bayan müdürümüz. Fakat geçen derste de söyledim. Hakikaten hayatımda gördüğüm bir numara idareci o, o müdürümüz hanımefendiydi. Mesela bizi gözetmen yazıyorlar imtihanlarda. Herkes kra- gömlekli, kravatlı, ceketli gelmiş. Müzik öğretmeniyle ben kısa kol gömlekli gelmişiz. Öğretmen masasında hal hatır sorduk müdür hanımla. Biz yine gezmeye başladık. Fakat ben duvar tarafında koridorda iken o kısa kollu gömlekle gelen müzik öğretmeni de kapı tarafındaki koridorda şöyle ikimiz karşı karşıya, yani aynı hizaya geldik. Müdür hanım da kalktı oradan hemen müzik öğretmeninin karşısına çıkıldı. Şimdi benim de duyacağım şekilde ona dedi ki lütfen bundan sonra göm şeyle kravatsız ceketsiz gelmeyelim. Fakat bana duyuruyor. Benim yüzüme söylemedi. Yani bana karşı farklıydı tutumu tabii. Daha sonraki yıllarda da efendim unutulmayacak hatıralarımız var. Sonra bir baş muavin arkadaşımız vardı. O gitti. Bana müdür, müdür yardımcısı teklif etti. Dedim ki ben alamam, şey yapamam, özür dilerim falan filan. Mazeretlerimi söyledim. Dedi ki hepsi kabulüm. Yani birkaç tane mazeret söyledim. Dedik bunları kabul etmez mutlaka. Dedik ki hepsi kabulüm. Hatta dedim ki ben mesela bir şey muavin olsam o zaman tabii şeyim görevim az. yirmi gün izin olacak. Halbuki öğretmen olsam izin müddeti fazla. Ben istediğim tarafa giderim. Dedi ki senin nöbetini ben kendi nöbetime getiririm, seni gönderirim. Yani o şeyi bile göze aldı. Ben de evet demek, demek zorunda kaldım. Fakat iyi ki demişim. Hem ben istifade ettim, hem o istifade etti. Çok güzel bir münasebetlerimiz oldu. Hatta bir benim evinde, orada evine yakın Sivas'ta Taş Soğuk denir. Orada İsmail Efendi'nin evine yakında bir yerde oturuyordum. Bizim eve de en yakın Kale Camii. Namazları da işte sabah namazı, yatsı, akşam, gündüz de gidebildiğim kadar Kale Camii'de kılardım namazlarımı. Oranın imam müezzin de diğer imam müezzinlerle pek şeye girmezler. O zaten bilirsin Sivas'ta gör, gördüğün zaman Kale Camii'nin etrafında ev yoktur. İşte daireler vesaire, müze var. Meskun değil. Bir gün mevlid varmış. Dediler ki hocam o imamla müezzin biz dediler mevlid okuyalım. Siz de Kur'an-ı Kerim okuyun. Olur dedim ben de. Biz de dediler diğer imam müezzinlerin şeyine gitmiyoruz. Onları da çağırmak istemiyoruz. Olur dedim. Bir yatsı namazı sonrası. Onlar mevlid okudular. Ben de birkaç defa akire okudum. Bitti.
Bir adam geldi şöyle şey, kılı kıyafeti iyi, düzgün, giyimli bir adam. İşte bir zarf getirdi. Dedi ki kusura bakma ben para almam. Para için okumadım. Eğer bunu şey yapıyorsanız, o zaman da bizim fakir ve fakir öğrencileri yardım derneğimiz var. Ben de onun başkan yardımcısıyım. Oraya bir teberrü edin. Oraya fakir öğrenciler var. Onları istifade etsinler. Daha sevap olur. Peki dedi adam. İmama verdi zarfı. İmam da hemen namazdan sonra daire şeyler açılınca götürmüş derneğe parayı yatırmış. Makbuzu getirmiş şeye vermiş. O parayı uzatan adama. Ben müdür hanımın odasında otururken aynı adam müdür hanımın odasına girdi. Hanıma bir şey sormak için gelmiş. Müdür hanım masasında oturuyor. Ben de yanda oturuyorum. Yan tarafta oturuyorum şöyle sağ tarafta. Adam beni görünce müdür hanımı unuttu. Geldi bana güzel bir selam verdi. Halımı hatırımı sordu. Müdür hanımdan önce. Benden izin istedi. Müdür hanımla konuşması için. Müdür hanım makamında. Müdür hanım da böyle şeyle şaşkın şaşkın bakıyor. Anlattı durumunu. Geldi benden izin aldı. Müdür hanımdan izin aldı. Çıktı gitti. Müdür hanım dedi ki ya ne oluyor dedi. Ne bu? Dedim ki sen bu adamın kim olduğunu söyle. <laughs> Ondan sonra ben söyleyeyim. Dedi ki bu emniyet birinci şube müdürü. Meğer bir polis rahmetli olmuş. Mevlid onun için okutulmuş. Bu polisler okutmuşlar arkadaşlarının sevabına. Aralarında topladığı paraymış o da. Ben parayı almayınca şeyde getirmiş, makbuzunu vermiş imam da sağ olsun. Adam içinde bir şey duymuş. Yani bir e, gerçekten hoca düşüncesiyle beni öyle görünce orada hemen yani bir tavır değiştirdi falan, bir e, saygı ifadesiyle falan filan. Dedim kendi kendime, yani bu benim şahsıma değil. Demek ki biz iyi hoca olsak vatandaşın böyle saygısını, sevgisini kazanabiliriz. Bir de Sivas'ta bir Kangal kazasında kaplıca var. Oraya gittik. Çadırla gittim ben. Çadır götürdüm. Sivas'ta adet öyledir. O, orada motel falan filan pek yoktu eskiden. Çadırlar vardı. Millet çadırla gider, orada kalır. Sabahleyin namazı kılarız. Namazdan sonra belli saate kadar, sabah namazı sonra doğru havuza gideriz. Açık bir havuz. Orada sohbet edilir. O zaman da işte bu şeyler partiler arası, Milli Selamet Partisi, Adalet Partisi, C H P vesaire falan filan bayağı tartışmalı geçer. Şimdi ben hiçbirinin şeyine katılmıyorum. Dinliyorum sadece. Dini yönden bir yanlışlar olursa müdahale ediyorum konuşmalarına. Mezhepler bana kızıyorlar. Niye bizim görüşlerimizi savunmuyor diye. Ben o parti işine hiç girmedim. Bir gün süt lazım oldu. Çocuk Ufak da oğlum vardı bir tane. Ona süt almak için gittim. Bir tane süt şey yapılan bir gazino diye bir yer var. Orada var dediler. Orada da şeyin içinden geçiliyor. Açık hava diye oturulan bir yeri var. Onun içinden geçiliyor. Beni gören adamlar ayağa kalktılar. Hepsi böyle saygı gösterdiler falan filan. Süt aldım geldim. Bir iki defa tekrar etti aynı şey. Gidiyorum, herkes ayağa kalkıyor. Sonra dedim ki orada görevlilere, ya sizin başka kapınız yok mu? Dediler ki bizim bir servis kapımız var bu arkada. Bir malzeme alıp e, taşıdığımız kapı var. Çünkü insan rahatsız oluyor hakikaten. Bir giriyorsun oraya sanki büyük bir adammış gibi. Herkes ayağa kalkıyor, bir saygı gösteriyor falan. O kapıdan girip çıkmaya başladım. Sonra dedim ki burada bir hoca gibi davrandım. Demek ki insanlar hangi meşrepten olursa olsun bir saygı gösteriyorlar. Bu yani hocanın toplum üzerindeki etkinliğinin misali olması için anlattım misaliyle. Orada da bu şeyi gördüm. Yani bir böyle bir siyasete bulaşmadan sadece dini temsilci olarak dini bilgileriyle sadece müdahale eden ama doğru söyleyen falan insanlar son derece bir şeyle ayrıldık. Orada da gördüm bu işi. Bu da bana bir ayrı bir ders oldu yani hayatımda bir dönüm noktası oldu. Yani insanlarla e, teşriki, mesaide vesairede falan filan bunlar bir takım sınır taşları oldu. Böyle bir hatıralarımız oldu.
Bir de Sivas'ta bir e, hatıram var. Onu da e, atlamak istemem. yetmiş üçten sonra bu kurulan e, koalisyon hükümetinde bir ahlak dersleri konuldu şeye, e, liselere. E, okul müdürümüz de bana verdi o dersi. Sınıflara giriyorum. Bir sınıfa gittim. Pek büyük olmayan bir sınıf. otuz otuz beş kişilik bir sınıf. Fakat nasıl olmuşsa öğrencilerin hemen hemen tamamı böyle birkaç sene, yani yaşı yirminin altında olan öğrenci yok. Böyle yıllanmış, birkaç sene kaybetmiş öğrencileri falan filan böyle iri yarı öğrenciler. Sınıfa girdim ilk defa. Gürültü ooo falan filan hepsi birden ama sınıf. Ayaklarını hafif böyle yere vuruyorlar. Kürsüye gittim, defteri imzaladım, sınıfın ortasına geldim. Devam ediyor. Hepsi benim gözüm içine bakıyorlar. Yiyecek gibi. Ben de gayet sakin, hiç bir kızgınlık alameti vesaire olmaksızın tabii bir halde dedim ki çok çok teşekkür ederim. Sınıfınıza yeni gelen, hele de ahlakla ilgili bir derse gelen bir hocaya karşı Kendinize yakışır, ailenize yakışır bir nezaketle karşılık veriyorsunuz. Size çok çok teşekkür ederim. Bu gerçekten takdire şayan bir hadisedir. Başlarına bunları hani zem mahallinde <laughs> medi falan derken böyle ben devam ettim.
Övmeye.
İşte ahlak vesaireden herkes kendi karakterini yansıtacak şekilde konuşur. Bir insanın hali, hareketi, konuşması, tarzı vesairesi kendi mizacını, karakterini, ahlakı, yapısını, ailenin hatta temsilcisi olarak yürür falan filan. Yavaş yavaş o sesler kesilmeye başladı. Sesler bitti. Ondan sonra hepsi gözüm içine bakıyordu. Yavaş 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 yavaş. Herkesin kafası öne eğildi. Sınıfta çıt çıkmıyor artık. Dersi bitirdim, çıktım, gittim. Ondan sonraki haftalarda sınıfa gidiyordum. Herkes ayağa kalkıyor, oturuyorlar. Bir daha kimse ne bana soru soruyor, ne yüzüme bakıyor, ne de çıt çıkıyor. Böyle kafaları önde dinliyorlar. Öğretmen olsa gidiyorum. Öğretmenler diyorlar ki o sınıfta ders yapamıyoruz. Öğrencilerin şeyi, e, hareketlerinden dolayı. Diyorum ki ya gelin benim dersimi dinleyin, bak benim sınıfta çıt çıkmıyor. Diyorum yok diyorlar, şaka yapıyorsun falan filan diyorlardı. Bir müzik öğretmeni vardı. O gitmiş o ilk günler bir öğrenci bir, bir uygunsuz bir hararet yapmış. Öğrenci bir tokat atmış sınıfın ortasında. Öğrenci de hocaya bir tokat, hocayı devirmiş sınıf ortasında yere. Böyle bir sınıf. Ben ayrılıncaya kadar o sınıfta çıt çıkmadı. E, hareket olarak böyle e, sessiz sakin ben dinlediler. Bir hususta yine Sivas'la ilgili İmam Hatip çalıştığım zaman öğrencilerden biliyorum, fakir bir ailenin çocuğun Kale Camii, Sivas'ta lisenin karşısında Kale Camii var. İki namazına böyle ezan okumuştu. Cemaat kılmış ben ders, dersteyken. İki namazı kılmaya gittim. Baktım o öğrenci çıkıyor. Nasılsın evladım diye hatırını sordum. Dedi ki Ramazan'ın da ilk gün değil, ilk günleri. Ya ikinci, üçüncü gün olabilir. Dedi hocam hiç iyi değilim. Hayırdır? Dedi hocam ben özel idarenin yurdunda yatıyorum. Evet. Bize dedi akşam yemeğini saat beş buçuk altıda veriyorlar. İftar yedide, yedi buçuk oluyor. Sahurda dedi bize yemek vermiyorlar. Sabah kahvaltısında da akşamda da bize yemek ayırttırmıyorlar. Yiyemiyoruz ne akşam ne sabah. Fakir öğrenci zaten. O gün de benim e, Paşa Camii'nde merkezi yayın yapan e, ana e, şey olarak e, camide bir konuşmam var. Ramazan e, teravih öncesi. Gittim, teravihten önce konuştum. Yani hazırladım konuyu anlattım. Beş dakikada dedim ki aziz cemaat, benim duyduğum zaman üzüldüğüm, Sizin de söyledikten sonra en az benim kadar üzüleceğini tahmin ettiğim bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Dedim, bu olayı anlattım. Arkasından dedim ki ya burası Müslüman bir memleket. Yani bir insanlara oruç tutacak insana imkan tanınmaz mı? Vesaire falan biraz hafif tatlı sert söyler sözü söyledim. Ondan sonra dedim ki biraz sert oldu, biraz da yumuşatayım. Ben dedim idarecilere bunun kasıtlı yaptığı kanaatinde değilim. Bir, herhalde bir e, yanlışlık eseri olabilir. Bunu düzeltileceğini umuyorum dedim. Arkasında dedim ki bir şey daha koyalım. Fakat dedim e, gelecek e, ders şeyde konuşmamda burada durumu size tekrar düzelip düzelmediğini hatırlatacağım dedim. Bitirdim. Sivas'ta da bir ağır ceza reisi var. Namazla niyazına bir adam camideymiş. Tam da benim karşımdaymış. Ben görmedim kendisini. Ben böyle konuya başlayınca diyor ki beni bir ter bastı. Yarın hocayı benim karşıma getirecekler. Ben ne yapacağım diye diyor düşünmeye başladım. Sonunda diyor sen şeyi yumuşattın, çok güzel bir şekilde bağladın ve diyor şeyden ben de şeyden kurtuldum. Ve o gece hemen öğrencilere ilan etmişler. Oruç tutmak isteyenlerin listesini almışlar. O gece yemek çıkmış. İftar da onların saatlerinde vermişler yemeklerini. Düzelmiş. Ertesi gün ağır ceza reisi yine müdürün odasından hemen geldi. Dedi ki seni tebrik etmeye geldim arkadaşım. Çok güzel dedi konuyu söyledin, bağladın. Beni de kurtardın. Konu da halledildi. Ertesi konuşmamda da, da teşekkür ettim cami kürsüsünden. Böylece bir şeyin düzelmesine vesile olmuş oldum.
Elhamdülillah.
Onun için de dedim ki demek ki uslubuna uygun konuşulursa pek çok şey yapılabilir.